Van otlu peynirinin sezonu on beş Mayıs'ta başlar. Ee, otuz Temmuz'a kadar devam eder taze otlu peynir. Her yörenin kendine has bir e, özelliği vardır. Her yörenin kendine has bir hediyelik e, mamunu vardır. Bizim de hediyelik mamunumuz Van otlu peyniridir. Van otlu peyniri Van'dan nazaran çevre illere ve yurt dışına çok güzel e, gönderiyoruz. Çorum'un leblebisi, Konya'nın Mevlana şekeri misal olarak, Afyon'un kaymağı misal olarak diyorum. E, Giresun'un fındığı, Rize'nin çayı misal olarak diyorum. E, Beypazarı'nın neyi, Van'ın da otlu peyniridir. Türkiye'de otlu peynir olmazsa olmaz bir sistem vardır. Şu son zamanlarda otlu peynirimiz hala batıda beş yıldızlı otellerde, e, restoranlarda soğuk meze olarak kullanılıyor. Çünkü çok kaliteli bir şeydir. Şimdi en çok hangi şehirde gönderiyoruz? Malum Türkiye'nin bel damarı İstanbul. İstanbul'dan sonra İzmir'dir, Antalya'dır, Bursa'dır, Ankara'dır, Kayseri'dir, ondan sonra İzmir'dir, Trabzon'dur. E, yani Doğu'nun fazla bulunduğu illere gidiyor. Van otlu peyniri tek Van yemiyor. Hakkari vatandaşımız yiyor, Bitlis vatandaşımız yiyor, Ağrı vatandaşımız yiyor, Diyarbakır vatandaşımız yiyor, Urfa vatandaşımız yiyor. Yani Doğu kökenli batıda kalanlar yüzde sekseni otlu peynir yiyorlar. Çünkü ondan damak tadına göredir.
Kalabalık bir ekip değerlendirir.